Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle trafik lambası yapacağız. Trafik lambasını yapmamız için de e, şu anda Tinkercad programını kullanacağız. Tinkercad programı Autodesk firmasının bize ücretsiz olarak sağladığı bir simüle programı. Yapacağımız olan e, yapacağımız program bu arkadaşlar. İki tane led lambamız olacak ve simülasyonu başlatı tıkladığımızda sırayla lambaların yanıp yanıp söndüğünü göreceğiz arkadaşlar. Gelin bu programı nasıl yapıyoruz beraber görelim. Önce e, Tinkercad'den bir çıkış yapalım arkadaşlar. Tinkercad nokta com dediğimizde bize Tinkercad'in sayfası gelecek arkadaşlar. Eğer bir mevcut hesabımız varsa giriş yapı tıklıyoruz. Eğer hesabımız yoksa hemen katıla tıklayarak e, hesap oluşturabiliyoruz. Kişisel hesap oluşturdan hesap oluşturma işlemlerine başlıyoruz. Eğer Google hesabımız varsa, bilgisayarımızda Google hesabımız varsa Google ile oturum açı tıklayarak hızlı bir şekilde oturum açıyoruz. Eğer Google hesabımız yoksa, normal mail hesabımız varsa da e-postayla kaydol diyerek de kayıt işlemini gerçekleştirebiliyoruz. Buradan ülkemizi seçiyoruz. Doğum tarihimizi seçiyoruz. Ve buraya mail hesabımızı yazıyoruz arkadaşlar. Eğer bu şekilde kırmızı bir uyarı alırsak bu başka bir kullanıcı tarafından kullanıldığını söylüyor. Biz buraya on dokuz yazarsak mesela şu anda kullanılıyormuş, kullanılmıyormuş. OK işareti verdi arkadaşlar, çek işareti. Şimdi parolamız bu e, Tinkercad'e girerken kullanacağımız parolamızı söylüyor. Hangi parolayı oluşturayım diyor. Bu en az bir harf, bir sayı ve sekiz karakterden oluşacakmış ve bu karakterlerin üç tanesi birbirinden farklı olacakmış. Buna göre şifremizi belirliyoruz ve e, çek işaretine basarak hesap oluştur dediğimiz anda hızlı bir şekilde hesabımızı oluşturuyoruz. Daha sonra da arkadaşlar giriş yapmak istediğimizde eğer e-postayla giriş yapmak istiyorsak e-postayı, Google'la giriş yapmak istiyorsak da Google ile oturum açı seçerek oturumumuzu açıyoruz. Ben buradan hemen e, kod okur yazarlığını açıyorum. Evet, Circuit arkadaşlar, e, Tinkercad'de üç boyutlu tasarımlar da yapabiliyoruz. Circuit'tan e, devrelerde oluşturabiliyoruz. Biz şu anda devre oluşturacağımız için Circuit dedim. Buraya geldiğimizde arkadaşlar daha önceden yapmış olduğumuz devreleri görebiliyoruz. Bunu düzenle dediğimiz anda üzerine düzenlemeler yapabiliyoruz. Ya da yeni bir devre oluşturacaksak da yeni devre oluştura basıyoruz arkadaşlar.
Evet, simüle programımız açıldı arkadaşlar. Burada sahnemiz var arkadaşlar. Burada da devre elemanlarımız var ve şurada da hızlı başlat tuşları, butonlarımız var arkadaşlar. Şu anda ben bir tane breadboard, yani deneysel devre kartı ekliyorum. Bunu kullanmamızın amacı devre elemanlarını hızlı bir şekilde birbirlerine bağlamamız için kullandığımız devre kartımız arkadaşlar. Bu devre kartını oldukça çok kullanacağız. Bir tane Arduino Uno programladığımız mikro bilgisayarımız arkadaşlar bizim. Bu mikro bilgisayar sayesinde de e, programladığımıza göre, programlarımıza göre istediğimiz uygulamayı yapıyor. Polis lambası yapacağımızdan dolayı bir kırmızı bir tane de mavi led lambaya ihtiyacım var. Bu led lambaları şu şekilde seçip renklendirmeyi yapabiliyoruz arkadaşlar. İkincisi de mavi renk olsun. Led lambalardan bahsedersek arkadaşlar. Bu led lambalar bir diyottur. Artısına artı, eksisine eksi geldiğinde ışık veren led diyotlarımızdır arkadaşlar. Anot ve katot olarak uçları isimlendirilir. Katot eksidir, anot artıdır arkadaşlar. Katot eksi, anot artıdır. Eğer artısına artı, eksisine eksi verirsek bu led lambamız yanacaktır. Ama biz artıya eksi, eksiye artı verirsek led lambamız çalışmayacaktır. Çalışma voltajı iki volttur. Eğer biz buna iki volttan daha büyük voltaj verirsek bunlar patlıyor arkadaşlar, bozuluyor. Ondan dolayı bunlara daima iki volt vermemiz gerekiyor. Arduino'nun giriş uçlarında ise beş volt var arkadaşlar. Led lambalar iki voltla çalıştığından ve beş volt verdiğinden dolayı bir ayar yapmamız lazım. Bu ayarı da yapmak için direnç kullanıyoruz arkadaşlar. Direnç sayesinde beş voltu iki volta düşürmek için kullanıyoruz. Bizim led lambalarda kullandığımız direnç birimi omajı üç yüz otuz ohm'dur arkadaşlar. Şu şekilde direncimi seçiyorum ve üç yüz otuz ohm olarak ayarlıyorum. Gelelim elektrik kablosal bağlantılarını yapmaya. Katotu eksiye bağlamam gerektiğinden dolayı ikisinin de katot ucunu şu şekilde eksi uca getiriyorum. Eksi uçlar daima siyah kabloyla gösterilir arkadaşlar. Bunu da getiriyorum. Bu şekilde bağlıyorum. Bu da siyah, bu da siyah. G N D'ye bağlayacağım. Arduino'da üç tane G N D ucu vardır arkadaşlar. Bir burada, bir burada, bir de burada. İstediğiniz yerden kablo alma imkanına sahipsiniz. Buraya da bağlasanız olur eksi. Buraya da, buraya da. Ben yakın olduğu için hemen buraya bağlantısını gerçekleştireceğim.
Mouse sayesinde bakın mouse'umu tuttum. İstediğim yere hareket ettirebiliyorum ekranda devremi. E, mouse'un kaydırma tuşuyla da küçültme büyütme işlemini yapabiliyorum. Şu şekilde birazcık daha buraya getireyim arkadaşlar. Şimdi bu dirençten gelecek voltajı birini yedi numaralı uca, rengini arkadaşlar turuncu yapıyorum. Diğer led lambamı da altı numaralı uca bağlıyorum ve kablo rengini sarı yapıyorum. Şu anda devrem hazır. Bu devreyi şu anda çalıştır dediğimde herhangi bir şekilde çalışmayacaktır. Çünkü program olmadığından dolayı altı ve yedinci numaralı uçlarda herhangi bir işlem yapmıyor. Şimdi kod yazmaya geldik. Arkadaşlar bir Arduino'yu çalıştırdığımızda Tinkercad'de şurada L lambasının yandığını göreceksiniz. Bakın yanıp yanıp sönüyor. Bu on üç numaralı uca bağlı olan bir devre. Yani bizim şuradaki devremizi bu kartın üzerine yapmışlar. Bu da yüzey S M D dediğimiz yüzey temaslı bir led arkadaşlar. Bu lamba yanıp yanıp sönüyor. Kod kısmına geldiğimizde arkadaşlar simülasyonu durdurursak burada kodlamayı blok tabanlı mı yapacağız? Yoksa blok ve metin tabanlı mı görmek istiyoruz? Bakın hem blok hem metini gördük. Yoksa metin tabanlı mı yapacağız diye bize soruyor. Biz metin tabanlıyı seçiyoruz. Burada Tinkercad'de varsayılan programı görüyoruz arkadaşlar. Bu varsayılan program on üç numaralı uçtaki led lambayı yanıp yanıp söndürüyor. Yani şuradaki L ile temsil edilen lamba on üç numaralı uca bağlıdır ve burayı high ve low yaptığımızda, voltaj gönderdiğimizde yanıyor ve voltajı kestiğimizde de sönüyor. Biz bu kablomuzu yedideki kablomuzu on üçe getirirsek ve simülasyonu başlat dersek bu lambamızın yanıp yanıp söndüğünü göreceğiz arkadaşlar. Aynı şekilde buradaki lambamız da yanıyor. Biz altı ve yedideki lambaların yanmasını istiyorsak, mesela bu programda on üçteki değil de yedideki lambam yansın diye düşünürsek, o zaman şurada on üç yazan yerleri yedi yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Evet, şu anda simülasyonu başlat dediğimizde gördüğünüz gibi artık bu lamba yanmıyor. Çünkü on üç numaralı uçta herhangi bir işlem yapmadığımızdan bu lamba yanmıyor. yedi numaralı uçta işlem yaptığımızdan lambamız yanıp sönüyor. altı numaralı uçta işlem yapsaydık altı dediğimizde de altı numaralı uçtaki lambamızın yanıp söndüğünü göreceğiz arkadaşlar. Şimdi Arduino'daki programa biraz bakarsak. Arkadaşlar Arduino programları iki bloktan oluşuyor. Bir setup bloğu, bir de loop bloğu. Bunlara biz döngü de diyebiliriz, fonksiyon da diyebiliriz.
Arkadaşlar setup e, bir kere program çalışırken bir kere çalışıyor. Bir kere çalıştıktan sonra görevi loop'a veriyor. Loop'ta kod bittikçe tekrar başa dönüyor. Yani şu dört tane satır sırayla işleniyor. En son buraya geldikten sonra tekrar başa dönerek e, sonsuz kere çalışmasını sağlıyor. Loop'un İngilizce açılımı da döngü demektir. Yani buradaki dört tane satırı defalarca çalıştırıyor. Pin modun anlamı altı numaralı uçta çıkış portu olarak ayarlayacağımızı söylüyoruz. altı numaralı ucu çıkış olarak tanımla dedik. Ve geldik buraya loop'a. altı numaralı ucu high yap. Yani oraya beş voltu gönder dedik. Delay bin bu şekilde bir saniye bekle dedik. Sonra altı numaralı ucu low yap. Oradaki voltajı kes dedik. Ve bu şekilde bir saniye bekle dedik. Binin anlamı da bir saniye demek. Eğer beş saniye demek isteseydik burayı beş bin diyoruz. Ters slash ters slash'ın anlamı da açıklama satırı arkadaşlar. Program çalışırken bundan sonraki şu sarıyla gösterilen yer sanki hiç yokmuş gibi işlem yapacak. Mesela buraya kod oku yaz yazarsak arkadaşlar, e, program buradaki satırı hiç yokmuş gibi işlem yapacak. Ama programa bakan kişi bunu kod oku yaz adlı kişinin yaptığını görecek. Buraya da yine programımızla ilgili açıklamaları yapabilirsiniz. Ters slash ters slash'ın anlamı açıklama satırıdır. altı numaralı ucu high yap, beş saniye bekle. altı numaralı uçtaki elektriği kes ve beş saniye bekle. Lamba beş saniye yanıp beş saniye sönecektir. Şimdi ben bunu tekrar bir saniye ayarlıyorum ve devremi tekrar çalıştırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi sadece mavi yanıp sönüyor. Şimdi ben kırmızıyı da devreye alacağım. Bunu nasıl yapacağım? Simülasyonu durduruyorum. Eğer simülasyonu durdurmazsam burada herhangi bir kod yazma imkanı bana sağlamıyor arkadaşlar. Ondan dolayı simülasyonu durduruyorum. Şimdi yedi numaralı ucu da kullanacağımdan dolayı önce yedi numaralı ucu tanımlamam gerekiyor arkadaşlar. yedi numaralı şu kontrol C ve kontrol V ile yedi numaralı ucu output olarak tanımladım. Şimdi altı yanacak, yedi sönecek. Daha sonra yedi yanacak, altı sönecek arkadaşlar. Şu şekilde yapıyorum. kontrol C, şuradan hemen yedi yapıyorum. Bakın ilk başta altı numaralı uç mavi yandı, yedi numaralı uç kırmızı söndü ve bir saniye bekledi. Bu şekilde bir saniye bekledi. Şimdi ne yapacağım? altı numaralı ucu söndürdüm. yedi numaralı ucu da bu sefer yakacağım arkadaşlar. Şuraya da geliyorum. yedi numaralı ucu yak dedim. Bu sefer altı yandı, yedi söndü, bir saniye bekledi.
altıyı yaktı, yediyi söndürdü ve bir saniye bu şekilde konumunu durdurdu. Simülasyonu başlat dedim ve simülasyonu başlattım. Gördüğünüz gibi polis lambam şu anda yandı. Buna biz flip flop da diyoruz arkadaşlar. Biri yanıyor, biri sönüyor. Gelelim burada dikkat etmemiz gerekenler. Eğer simülasyon çalışırken bir şey değiştirmeye çalışırsak bize izin vermeyecektir. Kod yazmamıza izin vermeyecektir. Kod yazmak için simülasyonu durduruyoruz. Kod kısmını görmek için kod butonuna basıyoruz ya da kapatmak için de kapatabiliyoruz. Şuradan blok tabanlı ve metin tabanlıya geçiş yapma işlemini sağlıyoruz arkadaşlar. Kodu tekrar kapattım. Burada da L E D lambamın katot ve anot ucu var. Anot ucuna artı voltaj, katot ucuna da G N D yani eksi voltaj gelecek. Kablolama işleminde de arkadaşlar e, gördüğünüz gibi eksi uçları e, siyah kabloyla gösteriyoruz arkadaşlar. E, şimdi sizden şunu istiyorum arkadaşlar. Bu polis lambasını yapmanızı istiyorum. Aynı şekilde bu devreyi tasarlamanızı istiyorum ve kodunu yazmanızı istiyorum. Takıldığınız yerde bakabilirsiniz, sorun yok. Daha sonra da üç tane L E D lamba istiyorum. Biri kırmızı, biri sarı, biri yeşil. üç tane de direnç olacak ve üç tane de uca bağlantısını yapacaksınız. Ve trafik lambası olacak. Kırmızı yanacak, sarı yanacak, yeşil yanacak. Sonra tekrar kırmızı, sarı, yeşil yanacak şekilde trafik lambası tasarlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde de kendinizi geliştirirsiniz. Bir sonraki dersimde trafik lambası tasarlayarak vermiş olduğum ödevi yaparak bir sonraki konuya geçeceğim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünkü dersimiz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi günler.